Herkese selamlar. Fener Medya kanalına hoş geldiniz. Haberlere geçmeden önce destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Foto maçtayız. Sadio Mane geliyor başlığını görüyoruz. En üstte Arabistan basını Fenerbahçe'nin 32 yaşındaki hücum oyuncusu için bu hafta El Nasr'la yeniden görüşeceğini ve bu büyük transferin olumlu sonuçlanacağını duyurdu deniliyor haberde. Ve Fenerbahçe ile yine devam ediyor. Fotomaç gazetesi tam sayfa Fenerbahçe'yi ele almış bugün. Fenerbahçe yüzyılın transferi için kollarını sıvadı. Tam bir hücum canavarı deniyor Joao Felix için. Felix hücumun her bölgesinde forma giyebilen bir yıldız. Asıl mevkisi forvet arkası olsa da forvet ve sol kanatta da görev yapabiliyor. 24 yaşında olmasına rağmen Portekiz milli takımının formasını 39 kez giydi. 8 kez fileleri havalandırdı deniliyor. Fotomaç gazetesinin tam sayfadan gördüğü Fenerbahçe'deki transfer çalışmalarına dair haberinde. Mourinho 24 yaşındaki Portekizli hücumcu için Mendes'le görüştü deniliyor haberde. Barcelona Felix'i kiralamazsa Kanarya Atletico Madrid'le masaya oturup kiralık teklif sunacak bilgisine, ifadesine yer verilmiş. Fenerbahçe'nin yeni sezona oldukça iddialı girmeyi hedeflediği ve takımı Mourinho'ya emanet eden Fenerbahçe'de transfer çalışmalarının yoğun bir şekilde sürdüğü de belirtiliyor. Teknik direktör Simeone ile arası kötü başlığının altında neler var? Mourinho'nun vatandaşı Felix'i kiralık olarak Fenerbahçe'ye getirmek istediği iddia edildi. Mourinho'nun bu transferin olasılığı hakkında Mendes'le görüştü ve Felix'in transferinin gerçekleşmesine Barcelona'da forma giyememesi halinde olumlu bakacağı aktarıldı ifadesiyle de haber devam ediyor Fotomaç gazetesinde. Yazılı basında 3. durağımıza geçelim sevgili seyirciler.
TRT Spor ekranlarındaki Fenerbahçe gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Mourinho, Morata'yı istiyor. Fenerbahçe'nin transfer hedeflerinden biri daha netleşti. Sarı lacivertlilerin İspanya'nın Euro 24'teki açılış golünü de atan Alvaro Morata için devrede olduğu ortaya çıktı. Edinilen bilgilere göre sportif direktör Mario Branco, Atletico Madrid 31 yaşındaki İspanyol golcüsü için kulüp ve menajeriyle temaslara başladı. Bu görüşmelerde Jose Mourinho'nun da devrede olduğu bildirildi. Mourinho, Morata'yı Roma'yı çalıştırdığı dönemde de istiyordu. Portekizli teknik adam bu oyuncuyu İtalya'ya getiremedi ancak Fenerbahçe'ye transfer etmek için menajeriyle temasa geçti.
Hatırlanacağı gibi Portekizli çalıştırıcı, Real Madrid'deyken o dönem 18 yaşındaki Alvaro Morata'yı takıma alan isimdi. Morata geçen sezonu 49 maçta attığı 22 gol ve yaptığı 5 asistle tamamladı. Hava hakimiyeti ve oyun içindeki taktiksel disipliniyle tanınan tecrübeli golcü, zaman zaman basit pozisyonları değerlendirememesiyle eleştiriliyor. Alvaro Morata, dünya futbol tarihinde bonservisine en fazla para ödenen ilk 5 isim arasında. 31 yaşındaki oyuncu için kulüpler toplam 189 milyon euroluk bonservis harcaması yaptı. Morata'nın Atletico Madrid ile 2026'ya kadar kontratı bulunuyor. Fenerbahçe'de Osayi'den şok talep. Gelecek sezonun kadrosu üzerinde çalışan Fenerbahçe'de gelecekler kadar gidecek isimler üzerinde de sürpriz gelişmeler yaşanıyor. Son olarak başarılı bir sezon geçiren Bright Osayi'den hamle geldi. Nijeryalı sağ bek, menajeri vasıtasıyla takımdan ayrılmayı istediğini yönetime bildirdi. Devre arasından bu yana İngiliz ekiplerinin gündeminde olan 26 yaşındaki savunmacının kariyerine adada devam etmeye sıcak baktığı ve bunun için harekete geçtiği öğrenildi. Bir yıl daha sözleşmesi bulunan tecrübeli oyuncunun İstanbul'dan gelecek haberi beklediği ifade edildi. Deneyimli futbolcunun Haziran 2025'te bitecek kontratının yenilenmesi halinde fikrini değiştirebileceği bildirilse de Fenerbahçeli kurmaylar şimdilik aceleci davranmıyor. Takımın yeni teknik direktörü Jose Mourinho'nun transferler ve takım hakkında sunacağı raporu bekleyen Sarı Lacivertliler ardından rotayı belirleyerek hızla hareket edecek. Jose Mourinho, Lindelöf'ü istiyor. Gelecek sezon adına transfer çalışmalarına son hız devam eden Fenerbahçe'de Jose Mourinho gözünü kararttı. Portekizli çalıştırıcı Manchester United'da forma giyen Victor Lindelöf'ü takibe aldı. Dünyaca ünlü teknik adam, başarılı savunmacıyı ısrarla isteyerek 2017'de Benfica'dan 35 milyon euroya Manchester United'a transfer etmişti. Mourinho, Roma'nın başına geçtikten sonra da Lindelöf'ü transfer etmeye çalıştı ancak başarılı olamadı. Tecrübeli çalıştırıcının İsveçli stoperle Fenerbahçe'de yeniden buluşmayı çok istediği kaydedildi. Kırmızı Şeytanların menajeri Erik ten Hag'dan beklediği kadar forma şansı bulamayan Lindelöf'ün bu yaz başka bir takıma giderek kariyerinde yeni bir sayfa açmak istediği kaydedildi. 29 yaşındaki stoperin Manchester United ile bir yıllık daha sözleşmesi bulunuyor. İngiliz ekibinin başarılı savunmacı için 10 milyon euronun altında bir bonservis bedelini kabul edebileceği öne sürüldü.
Fenerbahçe, eğer İngiliz devi ile yapılacak pazarlıklarda olumlu ilerleme sağlarsa hemen Lindelöf'ün Türk asıllı menajerleri Hasan Çetinkaya ve Ali Dursun ile de temasa geçip süreci hızlandırmayı planlıyor. Fenerbahçe'de Jose Mourinho etkisi. Ekibi boş durmadı. Fenerbahçe'de Jose Mourinho şu anda İstanbul'da olmasa bile fırtına gibi esiyor. Portekizli çalıştırıcının ekibi tesislerde her şeyi hazırlarken, kamp programının da netleşmesi sarı lacivertli takımda her şeyin sistemli bir şekilde ilerlediğini gösterdi. Mourinho da 20 Haziran'da kolları sıvayacak, yıldız çalıştırıcının İstanbul'da otelde yaşayacağı ve ailesinin sürekli Türkiye'de kalmayacağı öğrenildi. Mourinho'nun bunun yanında geçen sezonun ikinci yarısında takım çalıştırmaması nedeniyle dinlendiği, artık tam anlamıyla sadece Fenerbahçe'nin başarısına odaklandığı ortaya çıktı. Sarı lacivertli takımda yönetimin de imza töreninde taraftarın ilgisinden de çok memnun kaldığı öğrenilen Jose Mourinho'nun dinlenmiş bir halde göreve başlayacak olmasını büyük bir artı olarak gördüğü öğrenildi. Portekizli çalıştırıcının da önceki gün sosyal medya hesabından yaptığı tatil bitti paylaşımı da hem futbolcuları hem de taraftarı heyecanlandırdı. Mourinho konusunda hiçbir sorun yaşamayan ve kamp döneminin netleşmesiyle yönetim de sadece transfere odaklandı. Hızlı bir adım atıp hata yapmak istemeyen sarı lacivertli idareciler listedeki birçok isimle görüşerek şartlarını öğreniyor. Transferde Ndidi kapışması. Süper Lig'in iki dev kulübü Galatasaray ve Fenerbahçe'nin gelecek sezon kadro yapılanması için çalışmaları sürüyor. İki ezeli rakibin de geçtiğimiz sezonu Leicester City'de geçiren Wilfred Ndidi'nin peşinde olduğu iddia edildi. Yeni Asır'ın Relevo'dan derlediği habere göre Leicester City ile sözleşmesi sona eren Ndidi için sarı kırmızılıların devreye girdiği ve oyuncunun şartlarını sorduğu öne sürüldü. Fenerbahçe'nin ise 27 yaşındaki futbolcunun menajerlik şirketiyle temasa geçtiği belirtildi.